Evet, hepinize merhabalar. Bu ikinci video kalın kitapları tanıtacağım. Ama ben 11 tane kitap tanıtacağım demiştim. 10 kitap tanıtacaktım. Onu düzelteyim. 1, 2, 3, 4, 5. Daha demin 5 kitap tanıttım herhalde ince kitapları. Bunlardan da 5 kitap tanıtacağım. Bir kitabı yerine koydum. O yüzden onu tanıtamayacağım. Şimdi içimdeki müzik demiş. Bu hani böyle sakin bir şey sevenler için. 11 yaşındaki Mendel'in fotoğrafik hafızası. Böyle yani sakin sakin olanlar, yani böyle huzur isteyenler için yani okuyabilir. Çocukluğun Sonu, bu çok güzel bir bilim kurgu filmi. Yani dünyayı uzaylılar basıyormuş filan falan, ne oluyormuş. Sonra işte böyle hiçbir ütopya toplumun bütün bireyleri sonsuza dek tatmin sağlayamaz. Evet, bunu da bakabilirsiniz. Şimdi böyle bir kitap var burada. Zaman Paradoksu Artemis. Artemis Fowl, Zaman Paradoksu. Artemis Fowl merhaba deyin Artemis Fowl'un en ölümcül düşmanıyla yüzleşiyor kendisiyle. Yine videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Yani ben bunu hepsini okumadığım için ama yine de tavsiye ediyorum. Yani okumak için güzel bir kitap benziyor. Harry Potter işte bu bilim kurgu ama bunun önce kitabını okuyup sonra filmini izlerseniz daha iyi olacaktır. Harry Potter 6. kitabı bu. Son İsyan. Bu güzel, bu çok güzel bir kitap. Ama önce lütfen bütün kitabı okuduktan sonra şey yapın. Filmini, sinemasını, filmini izleyin. Evet, arkada okuyabilirsiniz. İçini açayım. Hatta bir sayfa okumak isteyenler şöyle videoyu durdurup okuyabilirler. Birinci bölümünü. Evet, bu kadar. Lütfen bu videoların böyle gelmesini istiyorsanız yorumlara biz böyle videolar istiyoruz ve daha çok like alsın ve lütfen bize destek olmak için abone olduysanız teşekkürler, abone olmadıysanız da olun. Bay bay.